Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz dördüncü sınıf litre ve mililitreyi bir arada kullanmayı öğrenmiş olacağız. Evet, bakın dört tane kabımız var. Dolduruyorum, doldurdum, doldurdum ve doldurdum. Hepsi iki yüz elli mililitre. Evet, bakın üç dört tane. iki yüz elliyi dört ile çarpalım. dört kere sıfır sıfır, dört kere beş yirmi, yirminin sıfır elde var iki. dört kere iki sekiz, iki de elde var on, yani bin mililitre şeklinde söyleyebiliriz. Evet, bin mililitre bir litre olduğu için yine bu şekilde yapabiliriz. Bölersek, böldüğümüzde sıfırları siliyoruz. biri bire bölersek bir çıkar. Yani bu da bu işin sağlaması diyebiliriz. Evet, şimdi sizlerle bir etkinlik yapalım. Videoyu durdurun. Soruları defterinize yazın ve daha sonra sonuca bakarak kendinizi test edin. Yani cevapları da yapın. Burada iki tane soru var. Bu iki tane soruyu defterinize yazıp cevapları problem çözme aşamalarına uygun bir şekilde çözerseniz daha iyi olur. Evet, şimdi sıra sizde. Birinci soruyu çözelim. Kemal Bey musluğunun bozulduğunu ve damlattığını fark etti. Tasarrufun ne kadar önemli olduğunu bilen Kemal Bey musluğunu tamir ettirene kadar damlayan suyu kullanmak için bozuk musluğun altına bir boş kova koydu. Kovada beş litre beş yüz yirmi dokuz mililitre su biriktirdi. Kovada biriken suyun kaç mililitre olduğunu birlikte bulalım. Bize verdiği neydi? beş litre beş yüz yirmi dokuz mililitreydi. Şimdi ne yapacağız? Bu nedir? beş bin mililitre, yani beş litre beş bin mililitredir. Artı beş yüz yirmi dokuz mililitre değil midir? Evet, öyledir. Şimdi bunları toplarsam beş bin beş yüz yirmi dokuz mililitreyi bulmuş olurum. beş bin beş yüz yirmi dokuz mililitre nedir? Evet, kovada biriken su miktarıdır. Bu soruyu bu şekilde çözmüş olduk. Siz de kontrol edin. Evet, hepinizin doğru yaptığına eminim. Aferin size. Diğer soru, Kaan deney yaparken dereceli kaba bin iki yüz yetmiş mililitre sıvı koydu. Kaan'ın dereceli kaba kaç litre kaç mililitre sıvı koyduğunu bulalım. Kaan deney yaparken dereceli kaba bin iki yüz yetmiş mililitre sıvı koymuştur. Kaç litre kaç mililitre sıvı koyduğunu yine bulmuş olalım. Evet, yine burada yapmamız gereken bin mililitre bir litre olduğu için bin iki yüz yetmiş bin mililitre artı iki yüz yetmiş mililitre şeklinde söylenebilir. Yani eşittir aslına bakarsanız.
bin mililitre nedir? bir litredir. Tabii ki bunu biliyoruz zaten biz. Artı iki yüz yetmiş de yazarsam ne derim? bir litre iki yüz yetmiş mililitredir şeklinde söyleyebilirim. Evet, yine burada sorular var bakın. Bu soruları videoyu durdurarak defterinize yazıp cevaplarını da yapabilirsiniz. Daha sonra da videoyu devam ettirdiğimde bunların cevabını bulmuş oluruz. Evet, sıra yine sizde. Birinci soruyla başlayalım. bin sekiz yüz altmış mililitre kaç litre kaç mililitre eder sorusuyla bin sekiz yüz altmış mililitre eşittir. Burada nedir? bir litre. Bakın sekiz yüz altmış mililitre şeklinde söyleriz. Evet, o da kolay oldu zaten. bir litre sekiz yüz altmış mililitre şeklinde söylemiş oluruz. Bir diğer sorumuz dokuz litre dört yüz elli üç mililitre kaç litre kaç mililitre eder sorusu. Hemen bakalım. dokuz litre dört yüz elli üç mililitre. dokuz litre ne yapar? dokuz bin mililitre yapar çünkü bin ile çarpıyoruz. dokuz bin artı dört yüz elli üç mililitre. Şimdi bunları toplayalım. dokuz litre dört yüz elli üç mililitre şeklinde de söyleyelim. Bir diğer sorumuza bakalım. iki bin altı yüz doksan mililitre kaç litre kaç mililitre eder? Evet, bu soruları zaten çözdüğünüz için şimdi kontrol ediyorsunuz. Evet, bakalım iki litre altı yüz doksan mililitre şeklinde yazabiliriz. O da yine aynı şekilde yazarız. Artıyı kaldırdım. iki litre altı yüz doksan mililitre şeklinde söylerim. Bir başka soru beş litre dört yüz elli dokuz mililitre kaç litre kaç mililitre eder sorusu. Hemen bakalım. Ne yapmalıyım? beş litreyi öncelikle mililitreye çevirmeliyim. O da beş çarpı bin beş bin. Artı dört yüz elli dokuz da yazarsam, ikisini de toplarsam ne eder? beş litre dört yüz elli dokuz mililitre eder. Yani beş bin dört yüz elli dokuz mililitre şeklinde söyleyebiliriz. Ya da beş litre dört yüz elli dokuz mililitre şeklinde söyleriz. Bir diğer soru sekiz bin altı yüz elli mililitre kaç litre kaç mililitre eder? Evet, bakalım sekiz bin altı yüz elli mililitre, sekiz litre altı yüz elli mililitre. Evet, artıyı kaldırdığımda sekiz litre altı yüz elli mililitre şeklinde söylemiş olurum. Bu videomuzda bu kadar. Bu konuyu anladığınızı düşünüyorum. Bol bol da tekrar yapmayı unutmayın lütfen. Sorularda çözün. Bir sonraki video anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.